Herkese merhaba arkadaşlar, ben Trgames.net'ten Ahmet Atakan. Şimdiki hilemde sizlere 8 Ball Pool oyununda uzun menzil hilesini göstereceğim. Versiyon 2 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size vereceğim dosyayı açın. Dosyadan Cheat Engine'i çıkartın. Yes deyin, ok deyin. Arkadaşlar sürücümüzü seçmek için Cheat Engine eksiği seçelim. Of. Boşuna ya. Tekrar yapalım arkadaşlar. Google yeni sekmeden arkadaşlar about 2 nokta memory yazalım. Burada arkadaşlar Pepper Plugin Shockwave Flash var. Yanındaki rakamları kopyalayalım. 3024 yazdıktan sonra arkadaşlar hex kutucuğuna basalım. Ve sonra B D0 olan sürücümüzdür. Seçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunun ana sayfasındayken aktivite edelim kutucuğu. Ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Sıra arkadaşımızda arkadaşlar, sıra rakibimizde bize gelince evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun menzil. Ben bir tane atayım. Tabi girerse. Bir tane girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz bu kadar basit. Görüşmek üzere. Telegram'ı takip etmeyi unutmayın. İyi hileler, iyi günler.